Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Cumhuriyet'in ne olduğu hakkında bahsedeceğim. Şimdi Cumhuriyet'in kelime kökenlerine inersek Cumhur halk demek, Cumhuriyet ise halkın halk tarafından yönetimi anlamına gelir. Ve Cumhuriyet nasıl kurulmuştur? Biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk aracılığıyla ve onun meclis yoluyla ve Türkiye'nin kabul etmesi yoluyla kurulan bir ülke yönetim sistemi diyelim buna. Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk bir ülke üç şekilde yönetilir dediği bir kitap vardır. O zaman o kitabı okur. Orada Cumhuriyeti oradan öğrenir. Ondan sonra araştırmalar neticesinde Cumhuriyet kurulur ve tabii bunun ayrıntıları vardır anlatmaya kalktığımız zaman. İşte Cumhuriyet kurulur ve geliştirerek ülkemizde şu anda bu hale gelmiş durumda. Şimdi Cumhuriyet'in aslında temeli nedir? Cumhuriyet şudur, tamamıyla halkın yönetmesi gereken bir yönetim sistemidir. Yani nasıl? Kararname ya da karar gibi durumlar ya da liyakat gibi üst seviyeye çıkacak şeyler kendiliğinden ya da halk yoluyla olması gereken bir sistemdir. Örnek veriyorum, bugün Cumhurbaşkanı kararnamelerle oraya buraya atama yapması bu tamamıyla Cumhuriyet sistemine ters bir şeydir. Çünkü Cumhuriyet sisteminde adı üstünde halkın halk tarafından yönetilmesi. Yani siz kendiniz değil halkın yönetmesi gerekiyor. Yani siz burada halkın yönetmesi dediğinizde aslında ilk aklınıza parlamento gelmesi gerekir. Çünkü niye? Halkın kendilerinin seçtiği milletvekilleri olması gerekiyor. Ama işin diğer bir saçmalığı da milletvekillerini de parti başındaki genel başkanlar seçiyor. Bu da çok yanlış. Çünkü niye? İşte onların başkanları falan seçiyor. Bu da yanlış. Aslında şu andaki mevcut cumhuriyet sistemi Cumhuriyet adına uymamazlık gibi gözüküyor. Şu an birbirine uyuşmuyor. Yani Cumhuriyet dediğin zaman halkın yönetmesi gerekiyor ülkeyi. Ama şu anda dediğim gibi o kadar birbirine uyuşmayan ve mantıksız şeyler olduğu için yani Cumhuriyet temeline karşı bir sistem var. Yani bir Cumhuriyet'in sistemi var bildiğimiz. Bir de yeni oluşmaya başlayan, hatta yeni oluşmuş bir saçma bir sistem var. Bu sistem birbirine oturmuyor, uymuyor. Uymadığı için de hem ekonomi, hem Türkiye, hem vatandaş memnun değil, hem insanlar rahatsız oluyor. Yani tamamıyla şu anda temele uygun bir yönetim sistemi yok. Bundan dolayı her yönde sıkıntı var. Çünkü milletvekiline gidersiniz, sorununuzu anlatırsınız, sorununuz çözüme ulaşamaz. Belediye başkanına gidersiniz, sorununuzu anlatırsınız, sorununuz çözüme ulaşamaz. Aynı şekilde siyasi parti başkanına gidersiniz, anlatırsınız, yine sorununuz çözülemez. Kanallara, televizyonlara çıkarsınız, yine sorununuz çözülemez. Çünkü neden? Yönetim sistemi halk tarafından yönetilmiyor. Saçma bir kararname diye saçma bir şeyler var. Yani Halk bir şeyi söylediği zaman ona sorunu çözmeye yöne odaklı olmalı. Yani örnek veriyorum, burada bir sorun var. Bu sorun belli yollar giderek doğru kademeye ulaşıp çözümü sağlanması gerekiyor. Ama sorun belli, yolda giderken bir yere takılıp kalıyor. Orada sorunu çözecek kademeye ulaşamıyor. Bu da tamamıyla sistemi çökeltiyor. İşte bunu düzeltmek gerekiyor. Çünkü halk sorununu milletvekiline, belediye başkanına ya da herhangi bir bak devlet görevlisi de olur. Ona ilettiği anda sorun ilgili mecraya gidip çözüme ulaşması gerekiyor. İşte o çözüme, ilgili mecraya ve çözüme ulaşmadığı sürece ülke her zaman sıkıntıya girecektir. Yönetim konusunda sorunlar olup ekonomi ve insanlar, vatandaşlar hep sistemden şikayet edecek, huzurlu bir ülke değil, huzursuz bir ülke olarak görünecektir. Evet, ondan dolayı Cumhuriyet sistemini iyi anlamanız gerekiyor ve bu sistemi anlayarak sistemi güncelleyip ve geliştirmeniz gerekiyor. Bunu anlayıp güncellemeden, geliştirmeden yaparsanız şu anda gördüğünüz gibi Cumhuriyet sistemi sıkıntı yaşar. Cumhuriyet sistemi tamamıyla halkın yönetmesi gereken bir sistem. Yönetmediği zaman hangi ülke olursa olsun sıkıntı başlayacaktır. Yani bir kişinin çok karar verme yetkisi, bir kişinin bir şeyler söylemesi, bir kişinin bir yere birini ataması ya da halkın taleplere ve sorunlara ulaşmaması işte bu sistemi yok eden sebeplerden biri. Ondan dolayı Cumhuriyet sistemini iyice anlayıp sistemi iyice geliştirmek gerekir. Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.